Tüy dökümünden sonra yeni tüy çıkmalarında şu tip kıl dönmesi dediğimiz tüy dönmeleri oluyor. Ve gittikçe daha da büyüyüp kuruyorlar ve sırtlarında bir benek gibi büyük bir çıban gibi duruyor. Şimdi bunu kesip oradaki tüyleri çıkarıp batikonla temizleyeceğiz. Evet, şu anda içinden tüyler çıkıyor. Önce biraz iltihap çıktı, daha sonra tüyler çıkıyor. Cımbızla yavaş yavaş canını acıtmadan temizlemeye çalışıyoruz. Bu bazı cins kuşlarda oluyor işte. Derisi kalın geliyor. Bu kuşun dedesinin babası da böyleydi, öyle hatırlıyorum. Şu an hiç canı acımıyor. Acıdığı zaman zaten ciyaklıyor. Bu ur temizlendikten sonra batikonla temizliyoruz. Eğer açtığımız yer çok koyuysa, büyükse, dikme şansımız da yoksa Japon yapıştırıcısıyla geçici olarak tutturacağım ama şu anda bir kanama gözükmüyor. Gördüğünüz gibi sarı sarı tüyler çıkıyor içinden. Aslında biz de biraz geç fark ettik. Bu kadar büyüyene kadar daha çabuk alabilirdik. Evet, bayağı temizlendi.
Bakın açık bir yara halinde duruyor.
Şu yanları.
İşte bu yeni başlayan yer biraz canı yandı. Onu sonraya bırakalım. Birkaç gün sonraya bırakalım. Onu birkaç gün sonraya bırakalım. Yarasına batikon döktük. Mikrobunu alsın. Tamam, silebiliriz şimdi batikonu. Yarası çok büyük değil. Japon'a gerek yok gibi duruyor. Bakalım. Aktif bir kanaması yok şu anda. Tamam, onları da bir iki gün sonra bakalım.
Bakalım proje nasıl?
Evet, ur temizleme de bu şekildeydi. Diğerlerinin devamı gelecek. Şunlar urun içinden çıkan tüyler. İltihap da var, kan da var tabi biraz. Kuşumuzu yerine bırakalım. Biraz titredi. Artık korktu herhalde. Kendine gelince yine bir video daha paylaşırım.